Şimdi Scratch programında e, biraz Scratch'ı anlatacağım size. Scratch'ın nasıl bir şey olduğunu. E, burada dosya düzen menüleri var. E, buradan bilgisayarınıza projenizi kaydedebilirsiniz veya yayınlayabilirsiniz. Dil ayarlarından istediğiniz kadar farklı dilleri değiştirebilirsiniz. Düzen menüsünde de e, sildiğiniz bir şeyi geri getirebilirsiniz veya turbo modu açabilirsiniz. Turbo modda çok hızlı çalışır. Yani daha çok çizim yaptığınızda bu modu kullanırsınız ve hızlı bir çizim yapar size. Ee, sol tarafta kodlar, kostümler ve sesler sekmesi var. Kodların içinde mavi olanlar hareket kodları. Ee, burada hareketle ilgili kodları görebiliyorsunuz. Görünüm, e, ses, olaylar. Bunlara biz kod paletleri diyoruz. Tıklayınca içinde farklı kodlar çıkıyor. Şu kostüm kısmında da şu gördüğünüz kuklanın farklı görüntüleri çıkıyor. Sizin kıyafetiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Böylece e, o kuklayı hareketlendirebiliyorsunuz e, veya işte yön değiştirebiliyorsunuz. Veya o kuklanın kostümünü değiştirebiliyorsunuz. Yani kedi köpeğe dönüşebiliyor burada. Sesler kısmı var. Sesler kısmında her kukla için tanımlanmış bazı sesler var ama siz buradaki sesi düzenleyebilirsiniz, değiştirebilirsiniz veya başka bir ses buraya ekleyebilirsiniz. Veya kendi sesinizi buraya kaydedebilirsiniz veya internetten indirdiğiniz bir müzik dosyasını, ses dosyasını buraya ekleyebiliyorsunuz. Bunların hepsini kullanacağız zaten. Şimdi şurası benim kod yazma alanım. Kodlarımı buraya koyuyorum ve buraya koyduğum kodlar çalışıyor. Şu an kukla olarak kedi kuklası seçildiği için buraya eklediğim kodlar kedi kuklası için geçerli oluyor. Burası bizim e, animasyonun e, görünen kısmı, yani çalıştığı zaman ne olacağını burada görüyoruz. Buraya sahne diyoruz. Sahne kısmı. Bu alt tarafında kuklaların yeri var. Kukla adı burada. Kukla adını değiştirebilirsiniz isterseniz. Kukla adını her zaman değiştirmeyi alışkanlık haline getirin. Çünkü ileride çok büyük projeler yaptığınızda kukla adını farklı verdiğinizde bu kez projenizde karışıklıklar oluşacak. O yüzden mutlaka kukla adını her zaman siz kendi projenize göre değiştirin. Mesela buradaki kuklayı ben kedi yapıyorum. Kedi kuklası oldu. Kedi kuklasının burada göster ve e, gizle seçenekleri var. Şöyle gizleyebiliyorum, gösterebiliyorum. Aynı zamanda bunu görünüm menüsündeki gizle ve gösterini yapabilirim bu kodları. Aynısını buradan da yapıyor. Gizleyip tekrar buradan gösterebiliyorum. Şurası benim koordinat sistemim. E, Scratch iki boyutlu bir uygulamaları. Sadece X ve Y koordinatı var. Z koordinatı yok. O yüzden iki boyutlu bir programdır. Bunun amacı da ne? Sizin gibi gençlere daha çok ulaşılması için böyle. Yoksa bu üç boyutlu yapılamaz mı? Yapılırdı. Ama o zaman güçlü bir bilgisayar isteyecekti.
Ve herkesin güçlü bilgisayara ulaşma imkanı yok. O yüzden iki boyutlu olarak kullanılıyor. Amaç burada sizin bilişsel düşünce yeteneğinizi geliştirmek, algoritmik düşünme yeteneğinizi oluşturmak, bir problemi e, algoritma olarak nasıl çözdüğünüzü görmeniz, e, temel bilgisayar kullanım becerinizi geliştirmek için kullanın. Şuradan sahneden ekleyelim bunu. Tam olarak görelim ne olduğunu. Şuradan dekor, dekor sahnesi ekleyeyim. Burada koordinatları görürsünüz. Şöyle. dört yüz seksene e, üç yüz altmış nokta var. Genişlik dört yüz seksen nokta, yükseklikte üç yüz altmış nokta var. Yani üç yüz altmış tane piksel nokta var.
Öğretmenim daha büyük olamıyor mu?
Yok, daha büyük yapamazsınız. Çünkü bunun çözünürlüğü bu kadar. Daha büyük bir alanı yapamazsınız. Ne yaparsın? Büyütürsün, büyük olur. Bakın şu an benim ekranım çok büyük. Şöyle yaptığım zaman bunu tam ekran olarak çevirebiliyorum. Ama yine piksel sayısı aynı. Yani kontrol edeceğim nokta sayısı o kadar. Daha fazla noktayı kontrol edemem. Sıfıra sıfır getirdiğim zaman buraya geliyor. Mesela x'i x'ini sıfır, y'sini yüz seksen yaptığında bakın y'si yüz altmış üç oldu, x'i sıfır. Bu da koordinat sistemini gösteriyor. Böylece her tarafa bunu hareket ettirebiliyorum koordinatlarını değiştirerek. Y koordinatını ve x koordinatını değiştiriyorum. Burada büyüklük var. Kuklamın orijinal default büyüklüğü bu. Buradan bunu büyütüp küçültebilirim. Mesela küçültmek istersem buraya elli yazıyorum, küçülüyor. Büyütmek istersem iki yüz yazıyorum. Objem büyüyor. Bunun da belli bir sınırı var. Çok sınıra çıktığınız zaman daha da fazla büyümüyor.
Hata veriyor.
Yok, o, o bunun daha fazla büyümüyor. Mesela bakalım. beş yüz kırk yapayım. Büyüttü. Mesela bin yapacağım. bin yaptım. Daha büyümedi. Büyüyeceği en en maksimum büyüklük bu.
dört yüz kırk hala.
Sen oraya iki bin de yazsan daha da büyümeyecek.
Ama ama öğretmenim e, şey olunca mesela ileri, ileri, ileri gittiğinde biz ne yaptığını göremiyoruz o yüzden. Yani çok büyük değil değil o, o yüzden.
Evet, yani o sizi oyun e, program sınırlıyor ama sizin eğitim almanız. Ali
Öğretmenim bir de şey yürürken bir işte yani bir adım attığında biraz daha büyüse bence çok güzel olur.
yapabilirsin Ali öyle. Tekrar bunu eski konumuna getiriyorum. Yüze. Şimdi burada bir de yön var. Yön yok, sıfır olmaz.
Öğretmenim sıfır yaptığımızda oluyor mu?
Deneyelim. Bak yine beş yaptı.
beş.
sıfır yazdığım halde sıfır yazdığım halde bakın sıfır enter diyor.
Nerede?
Yine beş yapıyor.
Öğretmenim nerede?
Şurada.
Ha.
Bakın şurada. Şu noktada. Tamam.
Hocam. Hocam burada.
Şimdi yön kısmı var. Yön kısmında bakış yönünü gösteriyor. Mesela şu an doksan yönüne bakıyor. Şöyle yüz seksen. Bu tarafa döndüğü zaman eksi doksan yönüne bakıyor.
Bu tarafta eksi. Eksi kırk. Bu yönü bu şekilde hareketlendirirsek eğer o yöne doğru ilerliyor kuklamız. Dönüş, hareket yönü o, o yön oluyor. Bu da oyun yaparken işinize yarayacak bir şey. Tekrar ben bunu doksan yapayım. Bir de şurada bakın dönüş, pardon artı doksan yapayım.
Eksi oldu.
Bir de şurada her yana dönemesin diye döndürmeyi kapatmak var. Mesela döndürmeyi kapattığım zaman da artık kuklamın dönmemesi gerekiyor. Bakın dönmüyor artık. Döndürme kapalı. Döndürmeyi açtıktan sonra dönebilir. Şu her yöne dönebilsin diye açtım. Şimdi dönüyor. Şurada sadece sola ve sağa döndürüyor. Başka bir yöne dönmüyor. Bunu aktif ettiğim zaman ya sola ya sağa. Açılı dönme yok artık. Bunu zaten burada e, kodladığını yapabiliyorsunuz bunları. Her yöne dönebilsin. Tekrar buraya doksan yaptım. Şimdi sahne kısmında sahne şu arka plandaki görüntüyü bir sahne diyoruz. Oyun yaparken veya oyunu canlandırırken çeşitli sahneler kullanacaksınız. Sahneleri de buradan bir dekor indirip yükleyebilirsiniz. İnternetten bir resim indirip yükleyebilirsiniz. Siz kendi çizdiğiniz bir resim yükleyebilirsiniz buraya. Sürpriz dediğiniz zaman rastgele kendisi, rastgele kendisi bir sahne oluşturuyor.
Kendisi veriyor.
Siz kendiniz sahneyi çizebilirsiniz. Burada elle çizebiliyorsunuz.
Deneyelim mi?
Şuradan da sahneyi aramakta kullanıyorsunuz. Buradan da seçebiliyorsunuz. Mesela işte müzik için sahneler, spor alanı için sahneler, su altı için sahneler görebiliyorsunuz buradan. Onları ekleyebiliyoruz. Şimdi kukla kısmında aynı sahnedeki gibi bakın aynı şeyler var. Görüyor musunuz? Aynısı. Çizim aracı var. Çizim aracında siz kendiniz bir kukla oluşturuyorsunuz. Bugün de bir çizim yapacağız. Yani kendiniz bir kukla oluşturacağız bugün. Kukla oluştururken çizim aracı çok gelişmiş. Yani çok rahat e, çizimler yapabilirsiniz. Şimdi çizim aracındayken ben kendim bir kukla oluşturmak istiyorum. Çizim aracını seçtim. Bakın burası açıldı. Burada bir kostüm çizeceğim. Kostüm adını buradan değiştirebiliyorum. Şu araçların hepsini kullanacağız. Bunlar size çok e, gerçek, yani çizgi film karakteri gibi çizim yapmanızı sağlıyor. Onun için şurada bir sitemiz var. Burada bakın nasıl çizilir ilgili örnekler var. İstediğiniz buradan istediğiniz bir karakteri seçip onun çizim yapacağız. Nasıl aşama aşama çizildiğini burada gösteriyor. Şu koyun mesela, koyuna bakalım. Bakın koyunu önce bir halka, sonra ikinci halka yapmışlar.
Ama ikinci halka birazcık değişik öğretmenim.
Yapacağız şimdi.
Tamam.
Ben de hemen ne yapıyorum? Sıkaca geçiş yapıyorum. Önce bir halka, şunu seçtim. Halkanın iç rengi, iç rengi e, beyaz olsun. Koyunumuz beyaz bir koyun olsun. İç rengi için seçtim. Bu kontur dediği halkanın çevresindeki çizginin kalınlığı.
Büyüklüğü. Büyüklüğü.
Şöyle bir Koyun baş kısmını çizdim. Sonra ne yapmam gerekiyormuş? Bakalım. Sonra gövdeyi çizmem gerekiyormuş. Hemen gövdeyi çizelim. Yine halkadayken
Hemen biraz büyük olmadı mı?
şöyle gövdeyi çizdim. Sonra bakayım ne yapmış. Aşamalara bakıyorum. Göz çizmiş. Ama göz çizerken bakın kafayı öne almış. Sonra da çizgiler yapmış değil mi? Onları da yapalım. Tekrar sıkaca geçtim. Şimdi buraya bakın. Gövde önde, kafa arkada.
Dur dur.
Gövdeyi arkaya almam gerekiyor. Şu sekme aracını seçtim. Seçme aracını seçtim. Kafanın üzerine geldim. Tıkladım. Bakın şu ne diyor? En öne getir. O parçayı en öne taşıyacak. Katmanlar var. Üst üste getirecek. En öne getire basıyorum. Bakın kafa öne geldi. Şimdi gövdeyi çizeceğim ya. Gövdenin etrafına baktığımız zaman böyle halka halkaydı değil mi?
Evet.
Şurada bir aracım var. Şekil değiştirme aracı. Biraz tabi oranları büyük olmuş. Şu gövdeyi biraz daha büyütelim kafaya göre değil mi? Biraz da şöyle uzatalım. Evet, şöyle bir gövde oldu. Şekil değiştirme aracını seçtim. Noktayı tıklıyorum. Önce biraz yaklaşayım daha rahat çalışmak için.
Öğretmenim o değil mi? O şekilde oymuş öğretmenim.
Tıklıyorum. Sildi. Geri alayım. Bunu böyle yaptı. Şu noktayı tıkladım. Bakın burada bir araç oluştu. Bunu böyle çekebiliyorum. Bunu çektiğim zaman şöyle bir köşe oluşturacağım bunda. Şöyle keskin bir köşe oluşturayım. Yanına tıklıyorum. Şöyle döndürdü. Niye döndürdü bunu ya? Geri alayım ya. Şöyle geri aldım. Tekrar geri alıyorum. Şu noktayı da böyle açtım. Değil mi? Hani şeyle nokta noktaydı ya.
Ama çok ama çok olmaz mıydı?
Şimdi yani öyle çizeceksin başka. Ama bunu çizdikten sonra her yerde kullanabilirsin. Şimdi köşeli yaptım.
Hemen biraz küçük yaptınız.
Şimdi küçük yaparsam daha uzun olacak ya. Siz nasıl yapıldığını görün. Siz kendiniz çizerken daha küçük yaparsınız. Şimdi evet, böyle bir koyun oldu.
Küçük
Biraz dengesiz bir koyun oldu. Şimdi kafaya bakalım. Bakın kafaya, kafada şurayı biraz daraltalım. Burayı biraz daraltalım. Değil mi? Biraz da kafasını çevirsin değil mi? Bize bakmasın. Şöyle tıkladığım zaman şu araçtan bakın bunu seçtim.
Korkuyorum bana bakıyor.
Seçme aracından seçtim. Böyle kafayı biraz daha çevirdim. Sonra iki tane göz istemiştik değil mi? Şöyle bir göz yapalım. Şöyle. Bu gözün içinde biri büyük biri küçük mü olsun gözlerin?
Gözlerin biri daha büyük. Evet. Hayır. Bir tanesi öndeydi.
Tamam. Tamam.
Hayır. İkisini de aynı yapalım.
Şimdi gözünün içini de şöyle bir siyah yapalım.
Şaşı yapalım. Hayır öğretmenim.
Şurada gözü.
Şaşı yapalım.
İşte gözü. Gözünün içine alacağım şimdi. Biraz yaklaşayım oraya daha rahat çalışmak için.
Tutup gözünü şöyle içine aldım.
Şaşı yapın.
Bunu çizdim ya. Bunu kopyalıyorum. Bakın şurada kopyala, yapıştır. Bir daha çizmeye uğraşmıyorum. Şuraya aldım. Ama gözü dışa baktı ya.
Aa, şaşı yapsaydınız ya.
Şu yön değiştirmeyi de o tarafa çevirdim bakın. İkisi döndü. Şimdi ikisini birden tutup hemen şuraya koydum. Biraz gözlerin şaşı olmasını istemiştiniz değil mi?
Evet.
Şuradan gözünün birini şöyle yukarı, birini de şöyle
Aşağı. Aşağı yapın.
aşağı alın.
<laughs>
Biraz kafası karışık bir koyun oldu. Bakalım başka ne yapmışlar? Şuradan. Evet. Sonra ayak yapıyor. Bakın ayak çizeceğiz.
Bu kadar dengeli bir göz, göze sahip.
Evet, ayak çiziyorum şimdi. Şunu şöyle yapalım. Evet, ayak içinde hemen şu aracı kullandım. İçinin boş olması gerekiyor. İçi boşaltalım. Yani içinin beyaz olması gerekiyor.
Hemen altta beyaz var.
Evet, beyaz oldu. dört.
Hocam kopyalayın.
Şöyle biraz küçültelim ayağını.
Kopyalayın.
Şu,
Bir de arkaya alın.
şu fonda. Bunun ucuna bir ayağına bakalım nasıl yapmışlar. Ayağını şu şekilde uzatmışlar. Yapmaya çalışalım ama direkt o parçayı uzatalım. Yoksa ekli olacak. Ekli ayak olmasını istemiyorum. O yüzden bu parçaya yaklaşıyorum. Bunu ayak yapacağım.
Öğretmenim bence geriye alın.
Şu aracı seçiyorum.
Azıcık biraz geriye.
Şuradan şöyle uzattım burayı.
Aa, yukarıdaki.
Burayı aşağı aldım. Şu uç kısmını seçip diyorum ki şu oval olsun.
Yok. Ha.
Evet. Ayağını şöyle biraz daha biraz daha kısaltalım.
Küçük olsun.
Biraz daha kısaltalım. Ayağı biraz büyük olmuş. Şöyle küçültelim ayağını.
Öğretmenim onu kopyalayıp yapıştırsak
Bir de öğretmenim
Evet.
olmaz mı?
ayağının boyunu kısaltın biraz.
Ayağın büyük. Şimdi arkaya giderse eğer
Hocam onu kopyalayalım.
arkaya giderse eğer ayak gibi gözükecek değil mi? Arkaya gönderelim. Biraz yine dengesiz bir ayak oldu ya. Şöyle yapsak.
Yok öğretmenim daha
Şurada baktığımız zaman büyük ayak ya bu.
Bence biraz geriye alın.
Biraz daha küçültelim.
Evet.
Yok kafasının ayağından daha çok.
Yok, hayır, daha iyi oldu.
Öğretmenim koyun, yani kedi koyundan süt emiyor gibi.
Şu kediyi kaldıralım.
Aa.
Şu arka planı değiştirelim. Daha sade bir arka plan koyalım.
Öğretmenim ayağı siyah olsaydı belki daha iyi olabilir.
Tamam. Ama örnekte ayağı siyah yapmamış. Bakalım örneğe.
İlk başta ne
Ha, sonra boyamış, evet. Sonra boyayacağız. Tamam. Tamam, boyayınca olacak. Şu, şu hale gelmeye çalışıyoruz biz.
Kulak yaptık mı?
O zaman dört ayağı da yapalım.
Hocam Laptopa.
Yapacağız. Dört ayağı yapalım. Şöyle. Biraz koyunumuz şurası şişman olmuş. Aslında e, yani şu tarafı şişman olduğu için biraz tuhaf gözüküyor ama olsun. Zaten tuhaf olması lazım.
Bence kafasını biraz geriye doğru almamız gerekiyor.
Kopyaladım. Yapıştırdım.
Geriye alacaksın.
Şöyle.
Bir de boyunu daha kısa yapın.
Evet, bunu arkaya alalım yine.
Yok, öne alma.
Evet, şu iki ayağı seçiyorum bu kez. Kopyalayıp yapıştırıyorum. İki ayağı da şöyle öne aldım. Şöyle yere eşit bassın. Bunları da en arkaya gönderiyorum. Evet, ayakları oldu.
Ha, çok güzel oldu.
Şimdi bakalım başka ne vardı? Kulaklarım vardı.
Güzel.
Evet, şu kulakları, kulakları ve burun deliklerini çizeceğiz. Burun deliklerini şöyle içi siyah olsun.
Öğretmenim.
Şöyle biraz yassı olsun burun delikleri. Tamam. Yaklaşıyorum. Bunu seçip kopyaladım, yapıştırdım. Yana koydum. İkisini bir seçip şöyle.
Öğretmenim çok büyük oldu.
Tamam, küçültürüz.
Öğretmenim gözünü de böyle öğretmenim öğretmenim gözü düzgün yapın, çok komik oluyor
Değiştiririz, bir şey olmaz.
Dört gözü var, bir tane burnu var.
Öğretmenim e, ağzı nereye gelecek?
Neye benziyor? Ağzı yok ki.
Ağzı yoktu. Şimdi bakalım nasıl çizmişler. Evet. Şimdi kulak çizeceğim. Bakın kulağı da yine kulağı da yine dikdörtgenden kullanıyorum. Bakın dikdörtgen yapacağım. Şunu seçtim. Şuraya şöyle bir kulak.
Ama içi boş olması gerekiyor.
Evet, içini boşaltacağım. İçi boş. Kulağı çizdim. Şimdi kulağın şu kısmını yine değiştirme aracını seçtim. Şuradan tıklayıp burayı ovalleştirdim. Sonra şu kısım da şöyle gelmişti galiba. Burayı da böyle çekeyim.
Öğretmenim biraz yukarı almanız gerekiyor.
Evet.
Şöyleydi.
Şurayı genişleteyim. Biraz daha geniş olsun şöyle.
Öğretmenim fotoğrafta o kafadaki kısım daha kısaydı, orası
Şu kısımda şöyle biraz içe miydi?
Evet öğretmenim, yukarı şöyle yukarı gelmesi lazım.
daha
Çevireceğiz. Problem değil. Bakalım. Evet, biraz ovalmiş ve küçülmüş.
Şöyle.
ve kafadaki kısım da çok iyiydi.
Şurayı şöyle ovalleştirelim. Burası kalın, burası incelmişti şöyle. Şu kısmı
Biraz aşağıya alın.
evet.
Azaldı.
Şimdi bunu biraz döndüreceğim.
Ondan sonra Ve bir katman geri alacaksınız.
Şöyle. Değil mi? Evet. Bir katman arkaya aldım. Bir katman daha aldım. Bir katman daha aldım. Niye gitmedi? Bir daha deneyelim. Bir katman. Demek ki evet, fazla katman varmış demek ki.
Yok öğretmenim, diğerine basacaksınız.
Evet. Şimdi kulağı buraya aldım ya. Bir daha çizmekle uğraşmıyorum yine. Kopyala yapıştır yapıyorum. Diğer kulağı buraya aldım.
Ama çeviriyorsunuz.
Sonra bunu aynalıyorum. Şey, aynalama yapıyorum. Bakın bu yatayda aynalama yapıyor. Bu dikeyde aynalama yapıyor. Böyle yaparsam yukarı doğru aynalayacak. Ama bana soldan sağa aynalamak gerekiyor. O yüzden bunu kullandım. Soldan sağa aldım. Kulağı buraya koydum. Yine bunu arkaya göndereceğim.
Öğretmenim bu tavşana benzemiş.
Evet, ben benim şeyim yok.
Evet. Arkaya gitti. Bakalım şekil.
Çok güzel oldu.
Evet.
Boyayacağım.
Şimdi bunu boyayacağım. Boyama yaparken şu kovayı aldım. İçinde bakalım.
Evet.
Hafif, hafif.
Sarı renk yapalım hocam.
Şöyle renkli boyama kısmı var.
Hafif siyah.
Yani gölgeli boyayacağım.
Ayakları hafif siyah.
Gölgeli boyama için bakın sadece siyah seçersem, şöyle bir koyu renk seçersem, şöyle boyadığımda bakın böyle siyah boyadı. Ama ben böyle olmasını istemiyorum.
Ama diğerini de
Ayakları biraz daha gölgeli olsun. O yüzden doldurucu seçtikten sonra şurada şöyle bir gölge renk var. Birinci rengim siyah. İkinci rengim biraz daha böyle grili olsun. Şimdi boyadığım zaman bakın böyle daha gölgeli bir boyama yaptı. Bütün ayakları öyle boyuyorum.
Öğretmenim zaten e, şeydeki de öyleydi.
Evet.
Öğretmenim fotoğraftakini e, arka taraftaki ayaklar
Yüzünde ama
Bunda ayna var.
biraz daha kısa.
yapabilirsiniz, size kalmış. Şimdi burayı da boyuyorum. Kulakları var mıydı? Evet, kulakları da boyayalım. Kulaklarını da boyayalım.
Öğretmenim çok komik oldu.
Hocam biraz daha Öğretmenim yüz biraz daha ince bir şey tonla.
Hocam. Öğret hocam. Evet, yüzü çok şey oldu yüzü.
Daha ince bir tonla daha iyi olur öğretmenim.
Hocam.
Ya koyu mu oldu yüzü? Tamam, değiştirelim.
Evet, yüzü koyu oldu, çok koyu oldu.
Şu rengi biraz daha azaltalım. Şöyle yüzü açılsın. Yüzüne renk geldi ya. Şunu da biraz daha açalım.
Oh, rahatladım.
Oldu mu?
Oldu.
İstersen bu koyunun üzerine benikli yapabilirim.
Sarı.
Bu size kalmış.
Ben ya.
Başka renge de boyayabilirsiniz.
Ben yapacağım. Ben boyayacağım.
Tamamen sizin. Nasıl istiyorsanız yapabilirsiniz. Koyunu şişman, zayıf yapabilirsiniz. Ama şimdi ben bu kuklayı çizdim ya.
Hı hı.
Kuklayı hareket ettirmem gerekiyor, değil mi?
Hı hı.
Hareketlendirmeye geçeceğim. Çizdiğim için bu kukla benim ya. Kostüm bir burada. Ayakları kıpırdatarak veya gözlerini kıpırdatarak bunu hareketlendirebilirim. Tamamen size kalmış. Kafayı da kıpırdatabilirim. Çünkü bütün parçalar birbirinden bağımsız.
Evet.
Şuraya geldim. Bunun kopyasını çıkarttım. İkinci kopyam burada. Şu seçme aracım varken burada ayağının bir tanesini şöyle biraz geriye doğru atayım.
Biraz yamuk yapın. Diğerini daha öne alın.
Şunu da öne mi gitsin?
Evet.
Şöyle öne.
Sonra bunun bir daha kopyasını çıkarttım. Bunu da buraya aldım. Sonra bunun kopyasını çıkarttım. Bunu da şuraya aldım. Şimdi kod kısmına gelip görünümden son iki kostüm dediğim zaman ayaklarını biraz farklı oynuyor. Demek ki diğer ayağı oynatmam gerekiyordu değil mi?
Evet.
Bakın ayakları oynuyor artık. Ama şu ayakları sabit kalmış.
Öğretmenim çok
O zaman çapraz yap yürütmem gerekiyor. Tekrar kostüme geldim. Bu tamam. Buradayken çapraz attı ya. Ayakları nasıl attı bu?
birini geriye birini ilerleye ileriye.
O zaman ikisini şunu silelim. Yanlış yaptık. İkisini ileri attıralım. Bunu da silip bunu kopyasını çıkarttım tekrar. Burada bir ayağını ileri attırıyorum. Geri attırdığımız için sıkıntı oldu. İleri. Sonra da burada da bunu hangi ayağı? Geride kalıyor. Şu ayağını da ileri attıralım. Biraz da böyle öne gelsin. Ters mi oldu?
Öğretmenim ya. Hiç şey yapamıyorum.
Böyle olmadı. Güzel olmadı.
Gözleri çok güzel.
Böyle güzel olmadı. Şunu yapalım. Şu ayak ileri gitsin.
Öğretmenim ışınlansın en güzeli.
Evet.
En mantıklısı ışınlansın.
Tamam. Sonra tekrar bunun kopyasını çıkartıp buraya alalım. Bu kez diğer ayakları göndereceğim. Burada öndekileri mi götürdük? Evet, öndekileri götürdük. Burada da arkadakileri göndereceğim. Kopyasını çıkarttım. Burada da arkadaki ayakları öne doğru gönderiyorum.
Öğretmenim öndeki.
O zaman şunu göndereceğiz. Teşekkür ederim. Tamam. Şimdi bakalım oldu mu? Şu ayak hiç oynamadı ya.
Öğretmenim halay çekiyor gibi. O oynadı.
Yok bak oynamıyorum. Şu ayak hiç oynamamış. Tamam. Ayakları bu şekilde ayarlayıp yürütebilirsiniz kostümünüzü.
Açalım mı öğretmenim?
Buraya kadar soru var mı?
Hayır. Yapalım mı öğretmenim?